Haydi oğlum. Isırma. Isırma, hayır hayır. Ya! ABBAS bekle oğlum, bekle bekle. Lan nereye gidiyorsun? Lan bekle. Hayır. Kral hayır. Isırma kral. Kral. Çık şuradan çık. Geç hadi. Çocuğu rahat bırak. Çık. Çocuğu rahat bırak. Isırıyorsun onu, ısırma. <laughs> Çık hayır. Döverim seni ha. Elleme çocuğa. Adamı elleme. Isırıyorum oğlum seni. Hayır. Gel gel gel. Gel. Gel hadi gel. Çık oradan kral. Kral. Yapma. Yapma. Haydi oğlum. Oğlum yavaş aşağı. Uh. Haydi. Kral. Kral. Oğlum bak döveceğim seni ha. Uh. Çek şuradan. Elleme çocuğa. Çocuğa elleme, bırak çocuğu. Çıkın oradan. Çıkın oradan. Çıkın. Çık. Çıkın oradan. Kaybolun. ABBAS hadi git ahır oğlum git. Git ahıra git git. Çek. Oy. ABBAS. Ne oldu lan? Üşüdün mü? He? Üşüdün mü? Uh. Hadi gidelim. Hadi ahıra yürü hadi. Hadi gel. Gel kral elleme bak. Elleme döverim seni bak. Tamam. Tamam. Çık oradan çık. Kral. Çık oradan. Oğlum çekilsene adamın önünden ya. La ilahe illallah. Rahat bırak adamı, rahat bırak. Çık. Aferin oğlum, git ahıra. Uh. Çekil oradan çekil. Geldim oğlum gel. Gel. Geldim. Sen onlarla beraber uğraşamazsın. Ben geldim. Sen merak etme, ben geldim.